Evet arkadaşlar, Meksika soslu mezgit yapacağız. İki paket aldık bunları uygun fiyatla metrolardan. Ve bunu şimdi güzelce fırında yapacağız arkadaşlar.
Şu da şey.
Red Tiger, kırmızı kaplan. Of of of. Şimdi çok lezzetli olacak bu. Evet ve bu nasıl yapılıyor işte içindekilerine de falan söyle ben sana Direkt fırına koyacağız.
Direkt fırına koyacağız ya.
İçindekiler mezgit balığı var. Baharat karışımı, her şey içinde: dereotu, tuz, kırmızı pul biber, kimyon, sarımsak, soğan, tuz, doğal efendime söyleyeyim tütsü, aroma verir, her şey var ya. Ayçiçek yağı ama biz yine de biraz bunu yağlayacağız. Hem tavada yapılıyor hem fırında yapılıyor.
Abi bu naylonu açacağız değil mi?
Açacağız, açacağız. Naylonlarını açıyoruz.
Bazısı
Naylonlarını açıyoruz. Evet. Aç abi naylonunu.
Çünkü bazısı naylonun hiçbir şeyimiz.
Oo. Yok yok, naylonlarını açıyoruz. Tavamıza yerleştiriyoruz. Şeyimize, tepsimize. Oo.
Oo.
İki parça oradan çıktı. İki parça da bundan çıkar. Dört parça ikimize yeter.
Bir yana salata.
Salata. Neli salata yapacağız?
Bir de buz.
Güzel şeyli.
Vallahi dereotu var, pancar var.
Her şey var. Güzel bir karışık salata yaparız.
Yaparız.
Taze ekmeğimizi de aldık.
Aynen öyle.
Koy kardeşim. Oo, tamam.
Şimdi abi ne demiş? 15 önceden ısıtılmış 200 derece 15-20 dakika diyor.
Şurayı da, şunu da al.
Ha, anlayacağız, doğru.
Tamam. Tamam abi, o dağılır gider zaten.
Bir salata yapana kadar pişer.
Tamam.
Abi video gelecek.
Abicim fırından çıktı balıklarımız. Misler gibi. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, Meksika soslu mezgitimiz fırından çıktı. Misler gibi. Yaklaşık 25 dakika falan durdu yani.
Yok, 15 dakika. Tam 15 dakika.
15 dakika durdu. 15 dakika durdu. Ve şimdi de yaptığımız salatayı falan görün. Olduğunuz gibi bunlar da Meksika usulü arkadaşlar. Salatalarımız hazır. Ve içerisinde hemen hemen Sezar sos.
Sezar sos,
Yani her şey var, her şey var, her şey.
pancar, börülce, pancar, dereotu, maydanoz,
Börülce, pancar, dereotu, maydanoz, yeşil soğan. Ondan sonra sirke, tuz.
nar
Aklınıza gelirse nar ekşisi, hepsi mevcut.
atom bombası.